Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrar hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Danimarka'da çalışmak istiyorsanız bu video tam da sizlere göre. Danimarka'da çalışmak isteyenlerin neler yapması gerekiyor, nelere dikkat etmesi gerekiyor bundan bahsedeceğiz. Ayrıca iş başvurularını da nereye yapmanız gerektiğinden bahsedeceğiz.
1 Ocak 2024 tarihinde Danimarka pozitif listesini güncelledi. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Daha çok aranan, yani ön planda olan meslekler güncellendi. O yüzden videoda kalın. Yurt dışına gitmek için bizden danışmanlık almak istiyorsanız arkadaşlar aşağıda mail adresimiz var. Bize mail atarak bilgi alabilirsiniz. Sizler için Avrupa standartlarında CV hazırlıyoruz. Yurt dışında gidebileceğiniz ülkeleri ve size uygun vize türlerini buluyoruz. Örnek olarak çalışmaya gitmek istiyor olabilirsiniz. Şirket kurmaya gitmek istiyor olabilirsiniz. Öğrenci olarak gitmek istiyor olabilirsiniz. Yatırımcı olarak gitmek istiyor olabilirsiniz. Kısa süreli gitmek istiyor olabilirsiniz. Gönüllü olarak gitmek istiyor olabilirsiniz. Daha sayardım ama arkadaşlar devam ediyor bu şekilde. O yüzden hangi şekilde yurt dışına gitmek istiyorsanız mail atarak öğrenebilir ve bizden danışmanlık alabilirsiniz.
Videoya geçmeden önce lütfen ama lütfen bu videoyu beğenmeyi, bizleri takip etmeyi ve bir tane yorum yapmayı unutmayın. Algoritmalar gerçekten de çok önemli. Gelelim pozitif liste. Danimarka her ülke gibi çalışacak insan bulmakta zorlanan ülkelerden bir tanesi. Pozitif listenin çıkış amacı da bu. Bu listede olan mesleklerde çalışacak insan bulmakta zorlanıyor Danimarka. Bu demek olmuyor ki herkes gidebiliyor. Danimarka'nın da diğer ülkeler gibi kriterleri var.
Danimarka'nın pozitif listesi arkadaşlar ikiye ayrılıyor. Nitelikli işler için pozitif liste var, bir de yüksek vasıflı kişiler için pozitif liste var. İlk olarak nitelikli işler için olan pozitif listeyi birlikte inceleyelim. Hangi meslekler aranıyor, liste tam olarak neyi ifade ediyor ona bakalım.
O zaman birinci listemize bakalım. Ressam, etüt ve haritalama teknisyeni,
Sağlık profesyonelleri, İşletme ve yardımcı profesyonelleri olarak bir liste var arkadaşlar. Bunun altında birçok kategori yer alıyor. Sigorta acentasında çalışanlar, müşteri asistanları, satış temsilcileri, muhasebeciler,
emlakçı, tıbbi sekreter, bunlar işletme kategorisinde yer alıyor.
bilgi ve iletişim teknisyeni, bu alanda da BT operatörü aranıyor.
Mahalle katibi, çiçek dekoratörü,
İnsan kaynakları asistanı, şef,
sosyal ve sağlık bakım asistanları, genellikle bu meslek zaten tüm ülkelerde aranıyor. Bu mesleğe sahipseniz uygun olduğunuz ülkeler sayısı artıyor.
duvar ustası, marangoz, bina boyacısı bu mesleklerde aranıyor.
Peyzaj bahçıvanı, kaynakçı,
İnşaat demircisi, gemi yapımcısı,
bisiklet tamircisi, CNC operatörü, endüstri teknisyeni, tamirciler, hassas mekanik, elektrikçi, son olarak dolapçı.
servis teknisyeni,
Birinci kategorimiz bu mesleklerden oluşuyor.
yüksek öğrenim görmüş kişiler için olan pozitif listeyi bir sonraki videomuzda anlatacağız arkadaşlar. Eğer o listeyi de merak edenler varsa lütfen yorumlara devam yazsın. Biz de çekmemize gerek var mı yok mu onu anlamış oluruz.
Sizlere nerelere başvurabilirsiniz, şartlar genel anlamda neler, bunlardan bahsedelim. İş başvurularınızı popüler iş başvuru siteleri olan LinkedIn, Indeed, Monster'dan yapabilirsiniz. Peki Danimarka'da çalışmak istiyorsunuz. Listede sizin mesleğiniz var. Neler yapmanız gerekiyor?
Burada en önemli nokta arkadaşlar ihtiyacınız olan bir iş teklifinizin olması. Her şeyden önce bu geliyor ama iş teklifinizin de şartları var. Peki iş teklifi aldığınızda İş teklifinizde bulunması gereken şartlar neler, ona bakalım.
Maaşınız ve çalışma koşullarınız Danimarka standardıyla aynı olması gerekiyor. Aldığınız maaş teklifi 2024 yılında vergisi çıkmamış şekilde 71.000 Danimarka kronu kazanmalısınız. Bu oldukça yüksek. Şunu da söylemek istiyorum. Çoğu ülke maaş skalasını artık yukarı doğru çekmeye başladı. Bu yüzden de başvurularınızı en erken şekilde yapmanızı öneriyoruz. 2024 itibariyle bu maaş, ama mesela başka ülkede, İngiltere'de Nisan ayında yürürlüğe giren göç kuralları var. Bunları bilerek hareket etmekte fayda var.
Siz iş teklifi aldığınızda arkadaşlar sistem sizin iş teklifinizin Danimarka'ya uygun olup olmadığını kontrol ediyor. Maaşınız ortalama olarak 71.000 deniyor ama bazı şartlar olduğu durumda maaşınız az dahi olsa kabul edilebiliyor. Bu tamamen sistemden alabileceğiniz onay ile alakalı.
Şöyle bir sistem var. Siri diye bir sistem var. O sistem başvurunuzu yaptıktan sonra Danimarka koşullarına uygun mu değil mi diye değerlendirme yapıyor. Değerlendirme olumlu da çıkabiliyor, olumsuz da çıkabiliyor.
Bu gelir Danimarka İşverenler Konfederasyonu'nun ortalama gelirine göre ortaya çıktı arkadaşlar. O yüzden 71.000 kron olarak söyledik az önce. Ortalamaya göre sizin maaşınızın uygun olup olmadığı kontrol ediliyor dediğimiz gibi.
Diğer şartlardan bir tanesi haftalık çalışma saati yine Danimarka standartlarında olmalı. Bu da 37 saat.
Danimarka'da arkadaşlar maaştan önce haftalık çalışma saati gelir. Çünkü o konuda çok hassaslar yani. Çok fazla çalışmanızı istemiyorlar. Bunu da belirtelim. Tam ortalaması bu. Zaten Avrupa standartları 35-40 saat aralarında, Danimarka tam ortasını yakalamış.
Danimarka'da alacağınız maaş Danimarka hesabınıza yatması gerekiyor. Bu da önemli noktalardan bir tanesi.
Maaşınızı işverenden nakit almanız ya da Danimarka hesabı olmayan bir banka hesabına yatması imkansız. Yani yasak, öyle söyleyeyim.
Peki iş teklifi aldım, her şey uyuyor bana, ailemi yanımda götürebiliyor muyum? Evet, ailenizi yanınızda götürebiliyorsunuz.
Eşiniz ya da arkadaşlar partneriniz, yani partneriniz dediğimiz sevgiliniz ve çocuklarınız, 18 yaşının altındaki çocuklarınız Danimarka'ya gelebiliyor. Evlenmediyseniz de sevgili olduğunuz takdirde gidebildiğiniz anlamına geliyor bu.
Pozitif liste sayesinde Danimarka'da çalışma izni aldınız. Peki bunlarla ne yapabiliyorsunuz, ne yapamıyorsunuz?
Yalnızca çalışma izni aldığınız şirkette çalışabiliyorsunuz. Bu şirketten iş teklifi aldıktan sonra eğer işten ayrılırsanız arkadaşlar size bir iş arama süreci tanınıyor. Ama bu iş arama sürecinde haftalık 20 saat olan part time, yani diğer iş arama vizeleri gibi çalışma hakkı tanımıyor Danimarka. Örnek olarak Avusturya'nın, Almanya'nın iş arama vizesi veya fırsat kartında diyor ki haftalık işini arıyorken paranı bir yandan biriktir ki maddi sıkıntıya girme. Ama Danimarka diyor ki eğer sen şirketinden ayrıldıysan Diğer şirkete gireceğin süreçte başka bir işte çalışamazsın. Sadece işini arayacaksın diyor.
Size yeni bir iş teklifi geldiği takdirde yeni bir çalışma iznine başvurmanız gerekiyor. Bu aynı şirkette farklı bir pozisyon içinde geçerlidir.
Ek bir işte çalışmak istiyorsanız da farklı bir izin de almanız gerekiyor.
Ayrıca Danimarka dışında başka bir Schengen ülkesinde de çalışamıyorsunuz. Bunun da bilgisini verelim.
Yine Danimarka'nın çok dikkat ettiği konulardan bir tanesi, eğer bu çalışma izniyle Danimarka'ya giderseniz ücretsiz Danca dersi alma hakkı kazanıyorsunuz.
Bunun için 18 yaşının üstünde olmalısınız ve Danimarka ulusal siciline kayıtlı olmalısınız.
Çalışmaya başlamadan önce bir ay geçerli oturum izni veriyorlar. Bu süre zarfında kendinizin ve eğer yanınızda geliyorsa aile bireylerinizin geçimini sağlayabileceğinizi kanıtlarla göstermeniz gerekiyor. Şimdi istiyorsanız başvuru şartlarına da bakalım arkadaşlar. Danimarka'da ikamet etmiyorsanız çalışma izninize başvurunuzu yapıyorsunuz.
Siri'de sistemde ücret ödemenize gerek yoktur.
İlk iki adım Siri ile alakalı, biz üçüncü adımdan başlıyoruz.
İşlem ücretinizi ödüyorsunuz ve makbuzunuzu başvuruya koyuyorsunuz. 6290 kron ödemeniz var.
Pasaportunuzun tüm sayfalarının kopyasını ekliyorsunuz dosyanıza.
İş sözleşmeniz veya iş teklifiniz, başvurduğunuz işle önceden alakalı eğitim. Bu çok önemli bir detay arkadaşlar. Yani birisi eğer kaynakçıysa ve bununla alakalı eğitim almayıp hiçbir alakası yoksa bir kaynakçı olarak gidemiyor. Bu zaten çoğu Avrupa ülkelerinde bu şekilde. Ya inşaat mühendisiyseniz bir garson olarak gidemezsiniz.
Bu konuyla alakalı çok fazla soru alıyoruz arkadaşlar. Ben şu okulu okudum ama hiç o işte çalışmadım ve SGK'm yok. 10 yıldır bambaşka bir işte çalışıyorum. Eğitiminizle alakalı bir iş teklifi alacaksınız. Eğitiminizi almadığınız bir iş ile alakalı gidip de oradan iş teklifi alırsanız o işte çalışamazsınız.
Maaşınızın iş sözleşmesinde belirtilmesi gerekiyor. Maaşınızın Danimarka'daki konut kiranız ne kadarsa hepsinin yazılması gerekiyor. Bunun yapılmasının sebebi birbiriyle alakalı mı? Yani 20.000 kron maaş alıyorsanız ve ev kiranız 15.000 ise burada bir tutarsızlık vardır. Tutarlılığı kontrol etmek amacıyla hem kiraya ne kadar para ödüyorsunuz hem de geliriniz ne kadar bunu kontrol edecekler. Sonrasında başvuru formunuzu dolduruyorsunuz ve sisteme kayıtlı oluyorsunuz ve bundan sonrasında cevap bekliyorsunuz. Umarım arkadaşlar videomuzu beğenmişsinizdir. Elimizden geldiği kadar sizlere Danimarka'ya nasıl gidilir, şartlar neler ondan bahsetmek istedik. Genel anlamda sizin bir iş teklifine ihtiyacınız var, maaş kriterinizin olması gerekiyor ve tabii ki en önemlisi de dil. Her ne kadar vizenin şartında şu dil seviyesi gerekiyor diye bir şey söylenmese de iş teklifi almak istiyorsanız dil şart. Bunu nasıl anlıyoruz? LinkedIn'e giriyoruz. Mesleklere baktığımızda dil seviyeleri zaten yazıyor neler istendiği konusunda. Dediğimiz gibi vizede böyle bir şart yok. Ama iş teklifi alabilmeniz için mantıken sizin ya Danca ya da iyi bir seviyede İngilizce bilmeniz gerekiyor.
Vize konularında şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Şimdi biz geliyoruz diyoruz ki vize şartlarında dil bilgisi aranmıyor. Yani dil seviyesi aranmıyor diyoruz. Herkes diyor ki dil bilmeden gidebilir miyim? Biz böyle bir şey söylemiyoruz. Biz diyoruz ki konsolosluğun gerekli evraklar listesinde sizin sınavdan almış olduğunuz bir dil belgesine ihtiyaç yok.
Ama işveren size hiç dil bilmeden Danimarka'da neden iş versin? Böyle bir sorun var. Konsolosluğun belgelerine herhangi bir dil seviyesi eklememesi işverenin dil bilmeden sizi oraya kabul edeceği anlamına gelmiyor. Bu tamamen sizinle işveren arasında alacağınız iş sözleşmesiyle alakalı bir şey. Belki işveren sizden hiç dil istemeyebilir. Belki sizden işveren C1 seviyesinde İngilizce de isteyebilir. Buna biz de karar veremeyiz. Konsolosluk da bunu açık bırakmış yani. Çok ucu açık bir konu. O yüzden işverenle başvuru yapan kişi arasında kalıyor bu durum.
Ama şunu söyleyebiliriz ki en az B1 İngilizce bilmeniz gerekiyor bir iş teklifi almanız için tanıdıklarınız yoksa.
Şu yorumları çok fazla gördüğümüz için böyle bir açıklama yapmak istedik. Dil gerekmiyor dediniz. O zaman dil bilmeden gidebilir miyim? Yani dil gerekmiyor arkadaşlar. Şartlarda yani dil bilmeden gidebilirsiniz anlamına gelmiyor bu.
Umarım arkadaşlar videomuzu beğenmişsinizdir. Bizleri beğenmeyi, takip etmeyi ve lütfen dostlarınızla paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out.